Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Modern Strike'a devam ediyoruz. Evet. Hadi bakalım. Bu arada arkadaşlar, az önce bir internet sorunu yaşadım. Oyunu oynayamadım. Özür dilerim. Bu kadar. Evet arkadaşlar, burada neresiydi lan burası? Burada pompalı gider bence ya. Yok lan, keskin nişancılık yer burası. Oğlum lan, ilk oynadığımız harita geldi, bir dakika. Hop hop hop, aldık bir. Devam devam devam. Aa, ölüyoruz lan. Arkadaşlar burada bu oyunda alacaksınız, kafein için alacaksınız. Gördüğünüz gibi hızlıca içlerinden geçme challenge yapıyorsunuz. Bir de arkadaşlar bu oyunda pompalar o kadar güçlü ki uzak menzildeki adamları kolayca öldürebiliyorlar. Evet. <laughs> Bu sahneyi saymayın lütfen. Arkadaşlar sayımız kötü gidiyor. Ya yine sniper'ı seçmeyi unuttuk. Gördünüz mü? Tak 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 tak. Öl lan, öl öl. Radadadad. Aynen. Lan sen kimsin? Düşman mısın? Düşman. Yok lan, benim arkadaşmış, tamam. Oğlum nasıl sıkıyor? Hayvan gibi sıkıyor. Yok lan, arkadakiler. Evet, keskin nişancımızı aldık. Hondra meydan. Nereden sıkıyorlar aga? Uf, son anda kestim be. Nasılım ama çak diye ya. Aslında şimdi, aa, hayır. Hayır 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 hayır, öl öl öl. Sen öl, sen de, sen de, sen. Gelme lan yanıma, gelme lan, gelme. Oy, nasıl öldürdük be. Bıçak arkadaşlar böyle kullanılıyormuş. Onu da öğrendik. Salak. Ne oldu lan az önce? Aa, abi abi kolu oldu ne? Tamam. Elveda. Bu arada arkadaşlar oyunda en güçlü tüfeklerden biri de Scarlight. Yani Scarlet, onu da söyleyeyim. Bunu patlatabiliyor muyum? Patlatamıyorum. Sıkma lan, sıkma oğlum, sıkma. Tamam tamam tamam. Çok da vurmayalım. Onu da bıçakla öldüreceğiz. Gel buraya kardeşim, kardeşim dur kardeş kardeş. Kardeş öl öl kardeş. Kardeş. Ağzını. Neyse, bir şey olmaz. Sağlık olsun. Ama beni sinirlendirdiler. Onlara da şimdiden geçmiş olsun. Hadi bakalım, hop zıpla zıpla zıpla, aynen aynen.
Tamam, kilimizi alırız. Öl lan, öl lan oğlum. Oğlum adam ölmüyor lan. Tamam lan, sinirlendiririz. Pompalıyı geçiyorum. Pompalı geç, tamam. Bekle ya, bu silahla biraz işimiz var. Gel bakalım, gel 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 gel, hop. Arkadaşlar hemen geliyorum bir dakika. Aa, öldük lan, öldük, kesin öldük. Öl, öl, öl. Tak. Tak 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 tak. Öl lan, öl lan. Lan bir dakika. Arkadaşlar geliyorum. Evet arkadaşlar, geri geldim. Bir sorun çıktı, onu düzeltip geldim. Tabii evin en büyük erkeği olarak babamdan sonra bu iş bana düşüyor tabii. Çoğu evde öyle. Hayır hayır hayır, tamam tamam, bir dakika, hop. Görev tamam, <laughs> what? Oğlum hiç oynamadım lan. Dur lan. Heyecanlanma lan. Bakalım bu sefer kaç kişi öldürdük? Kaç kişi öldürdük lan? 24 kişiyi birden öldürmüşüz arkadaşlar. İyi. Bir şey diyeyim, baya baya iyi. Bakalım görev tamamlandı dedi. Hangi görev ama? Burnum da kaşınıyor ya. Oha. <laughs> Bu görev mi lan? Bu görev değil ki oğlum, ödül. Ne diyor burada? Scar Hall'un nişangası satın al. Alalım. Tez cihaz. Satın al. Para gitti. Aa, içim parçalandı şu an var ya. Arkadaşlar ya, ben bu tüfeği... Lan dur lan. Lan buna biriktiriyordum. Yine gitti para. Gitti bütün paralar ya. Paracıklarım bitti ya. Bunu alabilirim. Bunu alam mı? Ulan. Bir gitti bütün paracıklarım. Scar'ımız artık kolun nişangası var. Bir sıkıntı yok. Ticari ofis mi? Var mıydı lan böyle bir harita? Oğlum oyuncu koltuğunu da değiştirmem lazım artık. Yenisini. Çok zenginiz ya. Neyse. Bakayım. Oo, bir şey diyeyim mi? Bayağı iyi. Oha. Peki nişanım nasıl? Benim için önemli o nişan. Bakalım. Bir şey diyeyim mi? Çok rahat nişan alıyorum. Şu an incelemeye çalışıyorum hala.
Abi bir şey diyeyim mi? Bu holo nişangah yakıştı. Yeni silahımla tapmam lazım bunu. Lan. Oğlum heyecanlanma lan. Uf, nasıl indirdik? Of. Hadi daha gelen yok, tamam. Atak oynamaya devam. Adamlar gelmiyor mu artık? Aa dur dur. Gelme lan, gelme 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 gelme. Hayır hayır hayır. Hop. Bomba bomba. Kaç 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 kaç. Bana daha nereden sıkıyorsun ağzına? Hayır ya yapma be. Of. Geç lan. Bunu tamam, hadi bakalım. Pompalı. Bu sefer alırız. Alacağız alacağız. Fire in the hole. CS oynayanlar bu lafı bilir. Lan lan nereden sıkıyorsun? Of oğlum adam. <laughs> Abi vallahi öldürecektim sadece, başka bir amacım yoktu. Bu arada arkadaşlar kanala Free Fire ve Modern Strike gelebilir. Yani gelecek. Minecraft gelmesini istiyor musunuz onu ben bilmem. Oğlum bir dakika, bıçakla öldürsene, yanımdasın. Of bak tamam, bu sefer ölmeyi hak ettik. Çünkü yaptığımız biraz da şerefsizliğe giriyor. Scarlight'tan devam edelim. Scarlight dedim abicim. Abi şunun dürbününe baksana nasıl güzel lan. Holo nişanga bayağı iyiymiş ha. İlerle ilerle ilerle. Go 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 go. Tamam. Lan orada adam vardı. Yok tamam. Oğlum adam nerede lan? Geber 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 geber. Aa. Özür dilerim abi. Doldur mermisini, doldur doldur. Rezil olduk YouTube'a ya.
Sen beni hafif makineliyle nasıl öldürürsün? Geç abi, tamam. Devam. Devam devam devam. Aşağı atlasak ne olur? CSGO'da da böyle bir harita var. Bilenler bilir. Hayır hayır hayır, nereden sıkıyorsun? Oğlum ne yaptım lan ben? Tamam, kaşındık. Bunu seçelim o zaman. Pompalıyla çünkü kaşımaları zor olur. Tamam tamam, geliyoruz. Burada bir elimdeki silahımın atışı daha da yavaş ama daha da güçlü. Onu da söyleyeyim, fark edenler de fark etmiştir. Bakalım bakalım, evet ilerliyoruz. Lan nereden sıkıyorsun? Sıkma lan, sıkma, vurma oğlum, vurma. Sıkma lan. Senin var ya. Hiçbir şey demeyeceğim. Videonun açıklamasını yazacağım onu. Gelin lan. Hadi lan, ben PUBG'de eski pompacıyım, hayırdır? Hayırdır abi? Counter Strike'da da pompalı kullanırdım ben, hayırdır? CSGO'da da böyle oynuyordum. Ne olmuş? Hadi gelin lan. Gel oğlum. Delirttiniz lan beni. Nerede lan adamlar? Hayır. Tamam. Seviyeyi de atladık. Turda bitirdik. Yallah lobi. Yine birinciyiz. 27 kişi öldürmüşüz arkadaşlar. Bence iyi. Lobiye git. Video 12 dakika olmuş. Yine YouTube'a <laughs> yüklenmeyecek. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Kapan.